Öyle her fiyat desteğe geldiğinde alıma girer, olası dirence geldiğinde de satıma girersek win rate'imiz yani kazanma oranımız düşük olur. Bu nedenle biz en iyi destek bölgelerini ve en iyi direnç bölgelerini tespit etmek zorundayız. Şimdi bu en iyi destek ve direnç bölgelerini tespit etmeden önce beni Instagram'dan da takip edebilirsin. Çünkü orada çok özel şeyler paylaşıyorum hafta içi. Onlara da katılmış olursun. Haydi bakalım videomuza başlayalım. En iyi destek ve direnç noktalarını ararken, yani en güçlü destek ve direnç noktalarımızı ararken üç tane bacağı bir araya getirmemiz lazım. Yani üç tane olguyu bir şekilde düşünmemiz lazım. İlk önce destek ve direnç hiç fark etmez. Daha önce test edilmiş mi? Örneğin diyelim ki şöyle bir çıkan piyasamız olduğunu düşünün. Yeni en yüksekler yapıyor. Tıpkı bakın buradaki gibi veya şöyle yapıyormuş gibi. Bakın yeni en yüksek, yeni en yüksek. Şimdi ben örneklerle anlatacağım ama senin şu anda mantığı anlaman gerekiyor. Şimdi diyelim ki piyasa yeni en yüksekler yapıyor. Yani yükseliş piyasasında eğer ki fiyat geri çekildiğinde burası eğer ki bir destek noktasıysa daha önceden test edilmiş mi görmemiz lazım. Yani daha önceden test edilmiş bir noktaysa buradaki gibi şöyle görüyor musun? Şurada test edilmiş ama düşen veya çıkan piyasada hiç fark etmez. Ama daha önceden test edilmiş bir bölge mi, yani çalışan bir bölge mi olması bizim için çok önemli. Örneğin diyelim ki bir düşen piyasa olsun şöyle. Hatta şöyle sileyim şunları. Düşen bir piyasada ne arayacağız? Genellikle biz direnç bölgelerini arayacağız. Nerelerden dönebilir? Ama piyasa daha önce şöyle devam etmiş olabilir. Yani yine yüksekler yapıyor gibi gelmiş. Daha sonra da bu bölgeden sonra artık düşmeye başlamış. Benim şuralarda arayacağım en önemli kuvvetli direnç bölgeleri daha önceden test edilmiş bir bölge mi? Bakın yükseliş piyasasında da olsa fark etmez. Yani burası daha önce test edilmişse olası ihtimalle çalışacak, yani daha çalışmaya daha elverişli bir direnç bölgesi olarak düşüneceğiz. Yani birincisi destek veya direnç bölgesi daha önceden test edilmiş mi? Buna da nasıl bakacağız? Hemen şimdi örneğimize bakalım. Diyelim ki piyasada, ne piyasası bu? Euro dolarda satıma gireceğiz. Satımı düşüneceğiz. Şöyle alıyorum piyasayı. Şimdi piyasa ne yapıyor? Devamlı yeni en düşük yaptığı için bakın burada yeni en düşük yapıyor. Tekrar yeni en düşük yapıyor. Devamlı yeni en düşük yapan piyasada ne yapacağız biz? Satımı düşüneceğiz. Peki diyelim ki piyasa şurayı kırdıktan sonra şöyle yapalım. Şurayı kırdıktan sonra bakın şu bölgeyi kırdıktan sonra en iyi satış yerleri bizim için nereler olabilir? Onlara bir bakalım. Şimdi ben şurayı bir çizeyim şöyle. Örneğin diyelim ki şurası tamamıyla kırıldıktan sonra son dip bölgem. Şu bölge kırıldıktan sonra olası ihtimalle ki satış bölgelerine bakalım. Şimdi birinci satış bölgeleri şuradan gelebilir. Çünkü bakın burası Şöyle yapayım. bir, iki, üç, dört defa, hatta burada da test edildiği için burası önemli bir satıcılı bölge. Yani ilk satıcı gelecek bölgelerden bir tanesi. Burası benim önemli bir satış alanım. Bakın görüyor musun sen de burada? Ne yaptım? Daha önceden çok fazla dönmüş olduğu, daha önceden çok test edilmiş kuvvetli bir direnç bölgesi işaretleyip daha sonra sağa çektikten sonra fiyatın buraya aşağı doğru kırıldıktan sonra bu bölgeyi kırdıktan sonra tekrar bu bölgeye gelmesini bekleyip güçlü direnç bölgemin içinde pozisyonlar alacağız. Tabii ki pozisyonlar almak videomuz bu değil. Sadece güçlü destek ve direnç bölgelerine, hani olası bizim için en iyi satış veya alış destek ve direnç bölgelerini bulmaya çalışıyoruz. Tekrar bakıyorum ben piyasaya. Buradan kırıldıktan sonra peki diyelim ki piyasa geldi. Buradan aşağı yönlü kırıldı. Bakın bu direnç, kuvvetli direnç bölgemden nerelerden alım gelebilir diye düşünürsek şu bölgede hani nereden yukarı alım gelebilir? Hemen tekrar ne yapıyorum? Fiyatın geçmişine bakıyorum. Şimdi bu fiyatın geçmişine burada euro dolarda bakabiliyorsunuz ama şöyle bir şey diyeceksin değil mi? Ya Sidar şimdi sen bunu burada gösteriyorsun. Hadi bir hisse senedinde göster. Şimdi hisse senedi yeni bir en yüksekler yaptığı için ve geçmiş fiyatlarda o bölgeler gözükmediği için devamlı hani sığ bölgelerde, yani boş bölgelerde ilerlediği için orada başka taktikler kullanacağız. Başka destek direnç taktikleri kullanacağız ama ilk bakacağımız şey, eğer ki parite trade ediyorsanız veya altın trade ediyorsan işte veya gümüş trade ediyorsan, emtia trade ediyorsan, örneğin diyelim ki soya fasulyesi, işte buğday, arpa gibi gibi, bunlara bak bir geçmiş fiyatından daha önce nerelerden dönmüş fiyat. Bak mesela diyelim ki şu bölgeyi görüyor musun? Bak şurası önemli bir bölge. Bak şöyle yapayım. Şurası çekiyorum şöyle bak. Bir defa test edilmiş. iki, üç, dört çekiyorum. Daha sonra da ne olmuş? Olası ihtimalle hani daha önceki videolarımı seyredersen neydi? Direnç kırılırsa desteğe dönüşür, destek kırılırsa dirence dönüşür gibi. Ben bunu alıyorum, tekrar çekiyorum. Olası en iyi. Bakın bunu biraz daha çektikten sonra bakın buralardan da olası satış yerleri, kuvvetli bir direnç bölgesi. Yani direncin de desteğe dönüştüğü bir bölge olabilir. Bunu çektikten sonra bakın burası ne yapıyor benim için? Direncin hem buradan alım geliyor, desteğe dönüşebiliyor. Hem de burası kırıldıktan sonra olası ihtimal en güçlü satış bölgesi, gene direnç bölgesi olarak çalışıyor. Daha önceden test edilmiş bir yer varsa bizim için çok önemli. Bak şimdi şuraya bakalım. Örneğin biraz daha büyütüyorum. Daha hani içine girelim biraz daha fiyatın. Şimdi fiyat burada ne yapıyor? Düşen bir piyasa var. Yeni en düşükler yapıyor. Tekrar burayı geçemediği takdirde zaten yeni en düşükler yapmaya devam ederken burada şöyle bir hareket yapıyor. Yani burayı geçermiş gibi. Yani en son benim yani piyasanın yapısını değiştirecek bölgeyi tekrar test ediyor. Bakın şimdi burada eğer ki sen Buranın kırılacağını düşünüyorsan, tabii bunun bir üst time frame'e vesaire bakman gerekiyor. Olası ihtimalle bu fiyat düştüğünde nerelerden alıma girebilirsin? Tabii ki en iyi destek bölgeleri, bak şu bölgeler, görüyor musun? Bu bölgeler zaten bir kere test edilmiş. Döndüğü ihtimal dön, dönerse buradan fiyat ne olabilir? Tekrar şu bölgeye yakın yerlerden alım gelebilir. Bakalım o bölgeye tekrar şöyle. Şimdi bakın şuraya alıyorum şöyle birkaç bir yere. Bunu böyle çektikten sonra bakın şöyle buraya aldım. Burası işte şurası, şurası, şurası. Buraları aldıktan sonra bunu bu destek bölgemi sağa doğru kaydırıyorum. Olası ihtimalle eğer ki ben uzun pozisyona gireceksem en iyi destek bölgeleri bu bölgeler veya satışa gireceksem de en iyi satış bölgeleri daha önceden satılan bir bölgeler olabilir. Yani burası ve burası, yani buralardan gelebilir. Peki buradan örneğin diyelim ki burada ne oldu? Yeni bir fiyat ne yaptı? Direnci kırdı ve yeni en yüksek yaptı. Şimdi ne düşünebiliriz? Nerelerden alıma girebiliriz diye düşüneceğiz değil mi? Şu bölgeler bizim için alım bölgeleri olduğu için biz nerelerden alıma gireceğiz diye düşüneceğiz. Şöyle bakalım. Burayı kırdıktan sonra fiyat burayı kırdı, çıkıyor diyelim şöyle. Nereden alıma girebiliriz fiyat düşerse aşağı? Bakın en iyi alım yerleri gene fiyatın soluna gidiyorum bu tarafa doğru böyle. Ne bakıyorum? Daha önceden alımlı bölgeleri bulmam gerekiyor. Yani destek bölgeleri ve en yakın destek bölgeleri. Yani böyle çok da geriye gitmeye lüzum yok. En yakın nereden alım gelmiş? Bak şimdi şuradan gelmiş, görüyor musun? Bunu alıyorum. Daha sonra şöyle yapayım sana. Şunu alıyorum, şunu alıyorum, şunu da alayım şöyle. Burası güzel bir alımlı nokta. Bunu ne yapıyorum? Çekiyorum böyle. Yani fiyat burayı kırarsa olası ihtimalle döndüğünde tekrar buralardan alım gelebilir diye düşünüyorum. Bakın şimdi şöyle bir şey yapalım. Örneğin diyelim ki yeni en yüksekler yapıyor fiyat. Tekrar yeni en yüksek yapıyor. Düzeltmeye girdi. Hemen ne yapıyorum? Sol tarafta fiyat yeni düzeltmeye girdiği zaman nerelerden alım gelebilir diye bakıyorum. Bakın şimdi fiyat yeni en yüksek yaptı. İlk satış gelebilecek noktalar bu bölgeler zaten. Bu bölgeler ki satış gelmiş. Bakın soldan alıp sağa doğru çekiyorum. Peki ben trend yönünde bir trader'ım. Yani trend takip ediyorum. Bu burada düzeltmeye girip yoluna devam edeceğini düşünüyorum ki normalde trende karşı değil de trend yönünde işlemlere girmek daha mantıklı. Kazanma oranın daha yüksek olur. Onun için ne yapıyorum? Ben sola bakıyorum. Bakalım. Şuralardan destekler gelmiş. Bak şimdi bir, iki, üç. Sonra bu destek ne olmuş? Kırılmış ve direnç olmuş. Aşağı yuvarlanmış fiyat. O zaman burası çok güzel bir döndükten sonra fiyatın iyi bir destek noktası olabilir diye düşünüyorum. Bak görüyor musun? Yani fiyatı Sol tarafından bakıp sağ tarafına destek ve direnç bölgelerine en iyi dönüş yerlerini bulman lazım. Yani daha önceden test edilmiş bir bölgeler bizim için daha kuvvetli destek ve direnç bölgeleridir. Bak burada da var mesela. Her yerde var. Şimdi sileyim şunları. Örneğin devam edelim. Mesela diyelim ki fiyat burada ne yapıyor? Dip, tepe, yeni en yüksek yapıyor. Bakın devamlı burada yeni en yüksek yapıyor. Yeni en yüksek yapıyor. Yeni en yüksek yapıyor. Ta ki şurayı kırana kadar. Nereye kıracak? Bak şimdi yeni en yüksek burada yaptı. Burada ufak bir düzeltme. Bunlar trend içi düzeltmeler diyorum ben her zaman. En büyük şey trend, yani en son nokta şu noktadır. Bu nokta çünkü yeni en yüksek yaptı ya buradan. Bunun dönüşü burayı kırması lazım ama kırmıyor. Daha düzeltmenin içinde ve yeni en yüksek yapıyor. Görüyor musun? Son nokta neresi oldu artık? Bu nokta oldu. Demek ki fiyat şu noktadan aşağı düştüğünde benim ilk satış yapabileceğim bölge neresi olabilir diye bakacağım ben şuralara. Çünkü fiyat yeni en düşük yaptı. Yeni en düşük yaptı. Yeni en yüksekten yeni en yüksekler yapıyordu. Yeni en düşük yaptı. Yani change of character. Karakter, karakteri bozuldu. Şahsiyeti kaydı burada. Şimdi ne düşüneceğim? Nerelerden satış yapabilirim? Hemen geliyorum fiyatın soluna, buralara bir bakıyorum. Olası ihtimalle en iyi satış yapabileceğim bölgeler bak. Şurası görüyor musun? Şöyle çekiyorum. Hatta şunu da alayım şöyle bir bölge. Çünkü neden bunu alıyorum? Bak şöyle yapayım. Pardon. bir, iki, bir sürü var. Buralardan dönüyor. üç, dört ve bunu sağa doğru çekiyorum. Olası ihtimalle fiyat buraya geldiğinde yeni de en düşük yaptı. Bayağı bir kenara geldim böyle ya. <laughs> Kenardan anlatıyorum. Buraya geldiğinde <laughs> bu kadar işten anlatıyorum. <laughs> Buraya geldiğinde arkadaş buradan aşağı ihtimalle pozisyona girmemiz lazım. Nasıl pozisyona gireceğiz? Bir sürü videom var, sistem videoları. Buradan iyi bir pozisyon. Eğer ki kendine iyi bir sistem kurgulayamıyorsan mutlaka eğitimime beklerim. Bak, eğer ki kuvvetli kazanma oranı yüksek bir sistemin yoksa benim sapan ve dip dip sistemimi mutlaka öğrenmen gerekiyor. Beklerim yüz yüze eğitimime bile Şişli'de. Şimdi birincisi buydu. İkincisi ne diyoruz hep? Desteğin dirence dönüştüğü noktalar. Şimdi şöyle düşünelim. Fiyat gene ne yapsın? Bir boşluk bir yer bakalım şöyle kendimize şöyle şunu büyütelim şöyle. Hep aynı yerde yapıyorum. Ben şimdi bunu başka bir yerde de bir şeyde de kriptoda da yapabiliriz ama fark etmez. Önemli olan hiçbir fiyat, hiçbir piyasanın bizim için fark etmez. Benim için fark etmiyor. Ben yirmi üçüncü yıla giriyorum. Trader'ım. Profesyonel trade ediyorum. Hiçbir e, enstrüman, ister soya olsun, ister arpa olsun, ister buğday olsun, ister et olsun. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani hiçbir piyasanın benim için fark etmiyor. Senin için de fark etmemesi gerekiyor. Her piyasada işlem yapabilir duruma gelmen lazım. Fiyat yeni bir en yüksek yaptığı zaman olası ihtimalle direnç noktası burasıydı ya. Burayı kırdı ya, şöyle direnç noktam vardı. Döndüğünde ne olabilir? Yine bizim için en iyi destek noktaları. Yani kuvvetli destek noktasıdır burası da bizim için. Heh. Şimdi şöyle diyeyim ben sana. Burası tekrar kırıldığında şu direnç bölgesi döndüğünde ne olacak? Tekrar buradan fiyat olası ihtimalle, yüksek ihtimalle destek alacak. Garanti mi? Tabii ki hayır. Garanti de hiçbir trader'ın garantili pozisyonları yoktur zaten. Tamam mı? Yüksek kaliteli pozisyonlar arayacağız biz sadece. Buraya girdi, yani bu direncin kırıldığında olası ihtimal en iyi destek noktası. Ama ne diyorum ben? Şimdi bakın bunu da göstereyim şimdi şurada. Mesela her yerde var. Ben çok yani baktığın zaman sen de görmen lazım. Fiyat şimdi burada düşüyor, düşüyor. Daha sonra şu bölge ne bizim bölgemiz? Direnç bölgesi. Görüyor musun şurayı? Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi defa test edilmiş çok kuvvetli bir bölge. Buranın kırılması zaten şöyle bir şey vardır. Ee, hani sen şey diye düşünebilirsin, çit. Ee, yaslanırsak çite ne olur? İyice yamulturuz, gerilir, gerilir, gerilir. Arkamıza aldığımızı düşün. Önümüzü değil de arkadan ittiriyoruz çiti. Ya, yatacak yani, e, ovalleşecek, ovalleşecek, ovalleşecek. En sonunda ne olacak? Bir anda kırılacak ve düşeceğiz. Yani ve düştüğümüzde ne olacak? Sert düşeceğiz. Onun için e, kuvvetli direnç bölgesinin kırılması böyle çok hızlı mum çubuklarıyla olur ama genellikle bu hızlı mum çubuklarıyla, yani momentumu yüksek mum çubukları diyorum ben. Momentumu büyük mum çubukları şu şekilde kırıldığında dönüşü de onlar gibi hızlı olur. Yani gene büyük mum çubuklarıyla oralara doğru gider fiyat. Genellikle diyorum devamlı. Burası kırıldıktan sonra olası ihtimalle ne olabilir? Burası bizim için destek bölgesi olabilir. Tam tam oturmamış ama burası oturabilir. Hiç sıkıntı yok. Bak mesela diyelim ki şu bölgeyi al. Fiyat burada ne yapıyor? Yeni en yüksek yapıyor. Bak yeni en yüksek. Daha sonra bu dip noktasını test etmek için geliyor ama hala bu şu arada piyasa konsolide bölgesinde arkadaşlar. Ne kadar yeni en yüksek yapıp ne kadar en düşük de yapsa benim için şuradaki piyasa konsolide bölgesindedir. Çünkü en son dip noktam burası, şu mum çubuklarından sonra tepe noktam burasıysa buranın kırılması lazım bir şekilde. Burası kırılırsa da ne olacaktı? Destek noktam benim En iyi şekilde çalışabilecek direnç noktam olacak bu sefer de. Yani desteğin direnci, direncin desteğe döndüğü kaliteli destek direnç noktaları. Bakalım oraya. En son şurasıydı. Şöyle çekeceğim ben bunu. Niye buraları da alıyorum? Çünkü bak bir, iki, üç, dört birkaç yeri test etmiş fiyat. Daha sonra geldikten sonra buraya aşağı yönlü kırdı. Daha sonra hangi mum çubuğu kırıyor? Bakın bu mum çubuğu fiyatı aşağı yönlü kırıyor. Olası ihtimalle de benim en son direnç noktam burasıydı. Özür dilerim. Destek noktam burasıydı. Geldi geldi desteği kırdıktan sonra bu bölge ne olabilir? En iyi direnç noktası olabilir. Peki en kaliteli direnç noktası olur mu? Hayır. Niye? Solda bakmam lazım o bölgelerden nerelerden fiyat dönmüş? Tekrar bakıyorum. Bak görüyor musun şuralara? Tekrar çekiyorum bunu. bir, iki, üç. Olası ihtimalle en iyi en iyi satış yerleri benim için şu bölge değil de bu bölgede olur ama kaliteli olması için şurasının tamamı şu bölge. Yani burayı kırdıktan sonra bu bölgenin içinde bir yerlerde. Yani şöyle küçük olarak düşünmüyorum. Çünkü buralardan da fiyat daha önceden satıldığı için buralardan da dönebilir diye düşüneceğiz. Bak şimdi tekrar başka bir piyasayı göstereyim. Değil mi? Başka piyasa bakalım. Ee, ne bakalım burada? Bir de altın bakalım. Uzun zamandır bakmıyorduk herhalde. Petrol mü bakalım? Bakmıyor. Ne bakalım ya? Mısır. Mısır olmaz ya. Kimse mısır trade etmiyor. Ben ben bir tek ben ediyorum onu. Ee, altın yapalım ya hadi. Şimdi gel gelelim mesela altın diyelim, tamam mı? Fiyatı bak burada direkt açar açmaz altın şu bölgeyi kırıp yeni en yüksekler yapmaya devam ediyor. Yeni en yüksek yapıyor. Bu bölgem bir kere en son dip bölgem arkadaş. Bak şu bölge. Buranın kırılması lazım. Şunlar burayı kırmıyor. Bunlar kırmıyor. Yeni en yüksek yapmaya devam ediyor ki olası ihtimalle böyle gitmesi gerekirken altın zaten biliyorsunuz iki bin seviyelerden, iki bin dolarlık seviyelerden aşağı yönlü kırıldı. Zaten şurası kırıldıktan sonra altını yani ne zaman işte iki bin yirmi üç şey, Nisan gibi şurası kırıldıktan sonra zaten Allami Cihan gelse aldırmaması lazım size altını. Ta ki yeni en yüksek yapana kadar. O da aşağılarda bir yerde yaptı daha sonra. Mesela diyelim biz sadece konumuza dönelim şimdi. Burayı kırması gerekiyordu değil mi? Ben ne yapacağım buraya? Hemen geleceğim. En son destek bölgemi çiziyorum. Garantili destek bölgesi mi? Hayır. En son nokta burası. Bak şimdi fiyatı şurayı da alıyorum daha sonra. Çünkü buraları da test etti, etti. Ama en son ne yaptı? Bakın şu bölgeyi şu mum çubuğuyla kırıyor. Görüyor musun şu mum çubuğu? Şunu kapatayım. Şu mum çubuğuyla kırıyor. Ben ne yapacağım? Fiyata bakacağım.
Eğer ki dönerse acaba burası mı kaliteli benim yerim, yani satış yerim, direnç bölgem veya başka yer mi? Hemen şöyle altında sol taraf var, hisse senedi gibi değil. Sola çektiğimde bakıyorum burası da var. Hmm, o zaman ben bunları da alıyorum bak. Şurayı görüyor musun? Burayı da alıyorum ki bundan sonra bak şöyle çektiğim zaman zaten bu bölgeye de tekabül ediyor. Olası ihtimalle altın buraya geldiğinde buradan dönme ihtimali aşağı yönlü daha fazla. Çünkü buralardan satış yemiş daha önceki grafiğinde. Yani olası ihtimalle her zaman diyorum ya ben, bir e, malın fiyatı sekiz ile on arasında gidip gelirken bu mal on liradan yukarı patlamış, daha sonra tekrar on liraya düşmüş gibi gibi düşünelim. Her şey aynı, altın veya gümüş olması fark etmez. Olası ihtimalle burası en iyi satış yerleri olacaktır altın için. Bak görüyor musun? Ondan sonra tekrar aşağı yuvarlanmış. Yani sadece destek direnç olarak düşünmeyelim. Bakın şurada da göstereyim hatta altında tekrar. En son dip noktam neresi? Bu bölge. Son dip noktam. Burayı da aldım. Şunu siliyorum. Fiyat burayı kırdıktan sonra neydi? Desteğe kırdıktan sonra direnç, direnç olarak çalışacağı için, kaliteli direnç bölgesi olacağı için çok kaliteli mi? Hayır. Hemen sol tarafına bakıyorum. En kaliteli bölge neresi olabilir? Şöyle bakalım burada. Bak şurası var, şurası var. Çünkü bak burayı test etmesi için bir şöyle çekiyorum. Hmm, biraz daha almam lazım benim şurayı. Şu bölgeyi bak, çünkü burası şuradan dönmüş. Bir dakika şöyle yapalım. Bak şöyle. Heh. Şuradan dönmüş, buradan dönmüş, buradan dönmüş. Olası ihtimalle bakın buraların hepsinden görüyor musun? Bak şöyle çekiyorum şöyle. bir, iki, üç, dört buradan döner gibi olmuş falan filan, destek olmuş. Olası ihtimalle şöyle çektiğim zaman bu bölge çok kaliteli bir ne bölgesi? Destek mi, direnç mi? Tabii ki direnç bölgesi. Çünkü şurayı kırmıştı, hatırlıyor musun? Döndüğünde fırsat verdi bize satış için. Tekrar aynı yerden aşağı yönlü yuvarlandı. Tekrar şuraya baktığımızda, buradan şu bölgeye baktığımızda bakın şurayı görüyor musun? Burası da en son dip noktam aşağı kırıldı. Hani ne diyoruz? Tekrar burası kuvvetli bir destek, ay, direnç bölgesi olarak çalışır mı? Fiyatın soluna bakıyorum. Buralarda hiç satış yok. Bak tepeleri görüyor musun? Şurada. Bak şöyle çekeyim. Şöyle orada benim kafam vardır da onun için böyle yapıyorum biraz ileri geri. Bak en iyi ihtimal burasıymış. Buralarda hiç satış yok. Çok eskilerde yok. Yani olası ihtimalle buralardan hani şu desteğin dönüşüp döndüğü zaman burasının direnç olma ihtimali zor. Onun için en yakın satıcılı yer şurası da olabilir. Burayı alabiliriz artık. Veya şunu biraz daha genişleteceğiz. Ne yapacağız? Bakacağım. Aa, hiçbir yerde satış yok ya. Ta şuraya kadar görüyor musun? Burayı zaten kullandık. Hala bakıyorum. Yani bak şurası var. Ta burada var. Olası ihtimalle yani burası zor. Ee, biraz daha kaldırıp hani şurayı da deneyebilirsin. Böyle bir şeye girilebilir. Hani dediğim gibi en iyi ihtimal nereden döner?
Hani daha çok sol taraftan alınmış satılmış yerlere döner. Bakın burada piyasa ne yapıyor? Altın piyasası. Dip. En son bakın dibin burasıydı. Geldi kırdı. En son tepe burası oldu. Tekrar yaptı yaptı yaptı. Daha sonra burayı yukarı yönlü kırdı. Şu bölgeyi görüyor musun? Şurasını. Şimdi ne arayacağım ben? Direnç bölgesinin olası ihtimalle döndüğünde destek olarak çalışacağı bölgeyi arayacağım. Bakın şurası direnç bölgesi. İki tane alıyorum. Çekiyorum sağa doğru şöyle. Peki burası kuvvetli mi bilmiyorum. Onun için ne yapıyorum ben? Bunu şöyle çekiyorum bakın. Buradan bir alış gelmiş ama pek istediğim gibi değil. Onun için ben biraz daha şu bölgeyi de alıyorum. Bak şurada da geldi. Buradan da alış geldi. Hatta ben sana söyleyeyim mi? Bak benim için buradaki şurayı kırdıktan sonraki destek bölgem ister inan ister inanma şu şu mum çubuğuna kadar gelirim. Şurası çünkü destek, burası destek, burası destek. Yani burayı kırdıktan sonra şu alanın içinde bir yerlerden kendime pozisyon yakalamam lazım. Bakın şimdi bu alan burada da olabilir, burada da. Bu tamamıyla sistem ve stratejidir. Yani siz burada hangi stratejiyle işleme girersiniz, girmezsiniz bilmiyorum ama kaçırmış da olabilirsin veya dahil de olabilirsin. Örneğin ikili tepe kullansam burada, özür dilerim, ikili dip alış pozisyonu yaptım. Mesela şurada ikili bir dip var. Şöyle bir kendine bu alanı da girdiği için şöyle bir alış pozisyonu falan yakalayabilirsin gibi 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 farklı farklı sistemler kullanılabilir. Sadece mum çubukları kullanabilirsin gibi gibi. Ama özet geçecek olursak bizim için en iyi destek direnç bölgeleri mutlaka daha önceden test edilmiş bir bölge olması çok önemli ve desteğin dirence, direncin de desteğe dönüştüğü bölgeler ve daha önceden test edilmiş olan bölgeler bizim için çok kaliteli destek ve direnç bölgeleri alıma ve satıma girmek için. Umarım videomu beğenmişsindir. Olasılık ve şans hep senden yana olsun. Az stop, çok kazançlı, win win win. Pozisyonlar, işlemler hep senin olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kal. Bay bay. <laughs>